Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere Fiat Ducato'da sık rastladığımız bir durumdan bahsedeceğim. Özellikle motor normal ısıya ulaştıktan sonra rölantide bir süre bekleyip ilk kalkış yaptığınızda egzozdan kısa süreliğine mavimsi bir duman çıktığını görüyorsunuz değil mi? Bu duman genelde bir saniye kadar sürüyor, sonra tamamen kayboluyor. İşte bunun sebebini, başımıza neler getirebileceğini ve çözüm yollarını bugün size ustaca anlatacağım. Şimdi bakın, egzozdan çıkan dumanın rengi bize motorun derdini söyler. Beyaz duman motora su ya da antifriz karıştığını gösterir. Siyah duman yakıtın fazla geldiğini, tam yanmadığını gösterir. Ama mavi duman yağ yanması demektir. Yani motor yanma odasına istemediğimiz şekilde yağ alıyor ve bu yağ yanınca duman da maviye çalıyor. Gelelim bizim Ducato'nun mevzusuna. Rölantide bir süre bekliyorsunuz, araç çalışıyor, yağ supap lastiklerinden veya keçelerden çok ufak sızıyor. İlk gaza bastığınızda o biriken yağ yanıyor ve egzozdan bir puf diye mavi duman çıkıyor. Sonra devamında duman yok. Bu işin en bilinen sebebi supap lastikleridir. Hele ki sizin araçta daha önce üst kapak açılıp supaplarda işlem yapılmışsa bu ihtimal çok daha yüksek. Lastikler sertleşmişse yağ aşağı sızdırır, ilk kalkışta dumanı görürsünüz. Şimdi bazı arkadaşlar hemen segman mı kaçırıyor, motor mu bitiyor diye telaş ediyor. Yok, öyle değil. Segman aşınmış olsa bu duman sürekli olur. Her gaza bastığınızda veya yüksek devirlerde de kendini belli eder. Bir saniyelik puf ile segman kolay kolay suçlanmaz. Turbo olasılığı da var tabi. Turbo yataklarından yağ sızarsa egzoza gider. Ama o da genellikle daha uzun ve yoğun dumanla ortaya çıkar. Benim tecrübeme göre bu kısa süreli mavi duman yüzde seksen supap lastiği işi. Ustalar arasında da, forumlarda da, YouTube'da da bu konuşulur. Özel servisler der ki eğer yağ eksiltme yoksa, araç sürekli duman atmıyorsa bu durum çok büyük dert değil. Böyle binmeye devam et. Yetkili servis ise işi garantiye almak için supap lastiği değişimi, üst kapak kontrolü önerir. Araç sahiplerinin yorumlarına bakıyoruz. Çoğu kişi bu şekilde yıllarca kullanmış. Bazısı hiç sorun yaşamamış. Bazısı ilerleyen zamanlarda yağ eksiltme başlayınca supap lastiklerini değiştirmiş. Yani bu iş biraz da kullanımda belli oluyor. Çözüm kısmına gelince, eğer yağ seviyeniz sabit gidiyorsa, aracınız sadece ilk kalkışta bir puf atıyorsa hemen para dökmeye gerek yok. Yağınızı düzenli kontrol edin. Duman artmadığı sürece sorun yok. Ama duman sürekli hale gelirse, yağ eksiltme hızlanırsa o zaman supap lastiklerini değiştirmek şart olur. İş büyürse segman veya turboda kontrol edilir. Bu işin aciliyeti yok ama gözünüz kulağınız aracın üzerinde olsun. Motor yağına dikkat edin, normal bakımlarınızı ihmal etmeyin. O ilk kalkışta çıkan mavi duman çoğunlukla küçük bir uyarıdır, motoru hemen bitirecek bir mesele değildir. Şimdi gelelim işin ikinci kısmına. Benim dükkana da bu tip araçlar çok gelir. Müşteri der ki, Usta, araba rölantide biraz bekledikten sonra kalkışta bir duman atıyor, sonra gidiyor. İşte burada doğru teşhis çok önemli. Öncelikle biz motorun yağ seviyesine bakarız. Çubuğu çekeriz. Eksilme var mı? Eğer yağ çubuğunda sürekli bir düşme yoksa, motor fazla yağ yakmıyorsa genelde deriz ki bu supap lastiklerinden kaynaklıdır, acelesi yok. Ama yağ çubuğunda ciddi eksilme görüyorsak iş değişir. O zaman segman kontrolü, turbo kaçağı testi de gündeme gelir. Bir diğer yöntem kompresyon testidir. Silindirin iç basıncını ölçeriz. Eğer segmanlarda kaçak varsa bu testte hemen ortaya çıkar. Segman sorunu olan motor hem gücünden düşer hem de sürekli duman yapar. Eğer test değerleri normalse zaten mesele supap lastiklerine döner. Ustalar arasında şöyle bir muhabbet vardır. Eğer motor soğukken ilk çalıştırmada da mavi duman atıyorsa supap lastiği işi kesinleşmiştir. Çünkü gece boyunca yağ sızar, sabah marş basınca duman çıkar. Sizin bahsettiğiniz olay ise motor sıcakken rölantide bekleme sonrası oluyor. Bu da supap lastiklerinin hala ihtimal dahilinde olduğunu ama çok ciddi aşınmadığını gösterir. Şimdi biraz da kullanıcı yorumlarına bakalım. Forumlarda çok yazılır, YouTube videolarının altına çok yorum gelir. Birçok Ducato sahibi aynı durumdan şikayetçi olmuş. Kimisi üç dört yıl bu şekilde aracı kullanmaya devam etmiş, hiçbir sorun yaşamamış. Kimisi yağ tüketimi artınca supap lastiklerini değiştirmiş ve sorunu çözmüş. Bazı kullanıcılar da turbonun değişimiyle birlikte dumanın kaybolduğunu söylemiş. Yani her aracın durumu biraz farklı. Ama en sık görülen sebep supap lastikleri. Benim kendi tecrübemden örnek vereyim. Geçen sene bir Ducato geldi, üç yüz bin kilometredeydi. Araç her kalkışta kısa süreli mavi duman atıyordu ama yağ eksiltmesi yoktu. Müşteriye dedim, bak bu lastikler sertleşmiş olabilir ama motorunu bozmaz. İstersen şimdilik bin, ileride yağ eksiltirse değiştiririz. Adam hala aynı şekilde kullanıyor, hala sıkıntı yok. Ama başka bir müşterim vardı. Onda hem sabah ilk çalıştırmada hem de rölantiden kalkışta yoğun mavi duman vardı. Onun supap lastiklerini değiştirdik. Sorun tamamen kayboldu. Peki çözüm nedir? Öncelikle panik yapmaya gerek yok. Eğer sadece bir puf yapıyorsa, yağ çubuğunuz normalse dert etmeyin. Ama ileride iş büyürse seçenekler belli. Supap lastikleri değişecek, üst kapak kontrol edilecek, gerekirse turbo gözden geçirilecek, en kötü ihtimalde segman işi gündeme gelecek. Bu işlemler tabii maliyetli işler. O yüzden işin başındayken doğru karar vermek önemli. Yağ eksiltmeyen araca hemen masraf çıkarmaya gerek yok. Ama yağ tüketimi artarsa o zaman ertelememek lazım. Çünkü yağ yanması arttıkça katalizör, partikül filtresi, hatta motorun genel ömrü zarar görür.